Ve evet dostlar, herkese çok selamlar. Bugün şöyle hızlı bir vlog yapmak istedim. Çünkü setup başında değilim. Eğer setup başında olsaydık paldır küldür zaten acil yayınları açardık. Şimdi evet, kriptolarda ne oluyor? Bitcoin 17 küsürlere kadar indi. Neler oluyor? Büyük bir operasyonun parçası mıyız? Yani daha doğrusu bir operasyon mu çekiliyor? Bunları konuşacağız. Ama başlarken kanala abone olup like tuşuna basmayı unutma ve yorumlarını, fikirlerini de bu özellikle bu acılı süreçte bol bol bekliyorum. Şimdi öncelikle her şeyi bir boş verelim, tamam mı? Her şeyi bir boş verelim. Şunu bir aklımıza getirelim. Boğanın en cafcaflı zamanlarında Fear and Greed Index dediğimiz bu açlık ve korku düzeyi kaça kadar geldi? Kaça kadar? 96. Şimdi 96'ya kadar geldi. Ne diyorduk o zamanlar? Bu bir otomobilin gaz ibresi gibidir. Yani yüzü geçemez, geçemez diyorduk. 96'ya geldi geldi döndü. 4 puan farkımız kaldı. Şimdi neredeyiz peki? Şu an neredeyiz? Şu an 6 puandayız dostlar. Yani yine aynı şeyi söylemek istiyorum. Yani bu bir otomobilin ibresi gibidir. Sıfırın altına inemez, inemez. Dolayısıyla umutları güçlü tutmak lazım. Ama bak şimdi şöyle bir olay da var. Bitcoin'de şimdi teknik analiz tarafı, destekler, dirençler, bunlar şu an biraz hikaye. O taraflara girmeyeceğim. Sadece aklımızda şunu tutalım. 20 bin dolar bizim için bir direnç. Artık kafamızda basit düşünelim şu an. 20-30 bunlar direnç, tamam mı? Öyle hani şu an şu formasyon varmış, bu teknik analizde şurada bir... Ya bunlar şu an ana mevzumuz değil. Şu an sonuçta Fed'in deli gibi para basmasından dolayı hani Bitcoin hep düşemiyor diyorduk ya. Bunun en büyük sebebi buydu zaten. Fed deli gibi para basıyor. Ocaktan beri biz bu düşüşü bekliyorduk zaten, biliyorsun. Düşemiyor. Bitcoin düşemiyor. Ağzımıza pelesenk olmuştu. Dolayısıyla şimdi tabii Fed faizleri artırmaya başladıkça Bitcoin artık öncesinde yapması gereken düşüşü paldır küldür yapmaya başladı. Yani ama geldiğimiz noktada tabii ki uzun vadede ben bu işe her türlü inanıyorum. Ama zaten bir süredir söylediğim gibi bir dip beklentim daha var. Ama şöyle düşünelim bunu. Teknik analiz dışında konuşuyorum. Biz 96'ya geldik dedik ya şeyde en tepede Fear and Greed Index'te 4 puanımız kaldı. Şu an 6'dayız. 2 puan daha inme ihtimalimiz olabilir. Bu da işte son dipi biraz daha bize gösteriyor. Bakalım olacak mı? Peki ne yapmak lazım? Nasıl trade yapmak lazım kanka? Onu da şunu söyleyeyim. Hiçbir zaman kripto piyasasında ben son bir dip bekliyorum desem de benden şunu duymazsın. Kanka bak işte dip geliyor bekle. Böyle bir dünya yok. Dibi aramayacaksın abi, tamam mı? Ha dip sana şansına gelirse eyvallah güzeldir ama dip aramayacaksın. Böyle bir dünya yok. O yüzden eğer sen bu işin geleceğine inanıyorsan o zaman kademeli kademeli toplamak lazım. Yani benim aslında şu an yapmak istediğim bu. Yapmayı planladığım ve hafiften de başladığım olay bu. Dolayısıyla bunlar bizim için önemli. Şimdi tabii operasyon tarafı da var. Yani sonuçta Bitcoin'i 17'lere kadar çektiler. 17, 18, şu an 19 küsürlerde ama açıkçası 17 ile 19 arasında şu anki noktada çok da bir farkımız yok. Çünkü zaten Dediğimiz gibi teknik analizi falan şu an boş ver. Takozmuş, şuymuş, öyle bir dünya şu an yok. O yüzden biz şu an genel gidişata bakmamız gerekiyor. Genel gidişatta ben Bitcoin bugün 9.000 dolar, 10.000 dolar bile olsa benim umudum her zaman var. Şimdi ben hep şunu söylüyorum. Bir isim vermiyorum tabii ki ama kripto piyasasında geçmişi olan, yani bir önceki 2,5 yıllık ayı sezonunu yaşamış insanları takip edin. Hani ben illa beni takip edin anlamında söylemiyorum ama bunları takip edin. Çünkü bunlar olmayınca bu kadar dibi görmemiş insanlar, biz çok dibi gördük abi, bunlar hiçbir şey. Gerçekten bunlar hiçbir şey yani. Ben bunu gerçi 40'ta da söylüyordum, 50'de de söylüyordum. İşte 30'da da hala söylüyorum, bunlar hiçbir şey. Çünkü biz yani 19-20'lerden 3000 dolara düştük abi. Şimdi bir de şey var tabii. 18.000 dolarlarda CME boşluğu vardı. 9600 dolarda bir boşluk var. Bunları biz en tepelerde de söylüyorduk. O zaman linç yiyorduk tabii. Sen bunu nasıl söylersin? Bitcoin 70.000 dolar, 9600'e düşer mi hiç falan filan, insanları korkutmayı bırakın falan deniyordu tabii. Şimdi geldiğimiz noktada durum belli. Ama şimdi 9600 gelir mi? Gelmeye potansiyeli var. Acele etmeyelim. Niye acele etmeyelim? Fed'in tekrar bir 75 baz puanlık faiz artışı zaten gündemde. Fakat şu an bizim stratejimiz tamamen neyin üzerine kurulu olmalı biliyor musun? Şu anki stratejimiz Fed'in bu, daha doğrusu Fed değil, Fed'den önce enflasyon açıklaması olacak ya. Geçen de enflasyon açıklaması olunca kriptolar paldır küldür düştü. Çünkü enflasyon yüksek geldi ABD'de. 8.3, burada 8.6 işte geldi. Öyle olunca da zaten eyvah Fed'den deli gibi işte enflasyon faiz artışı gelecek. Hadi bakalım siperlere çekilelim hesabı. Paldır küldür düşüş geldi. Peki şunu da yeni arkadaşlar soruyor olabilir. Hani bu işler hep soruluyor zaten aslında. Hani bu işler merkeziyetsizdi. Niye böyle oldu? Niye bu kadar Fed'e ona buna bağlıyız? Onun da cevabını şöyle vereyim. Bunun cevabı Mayıs 2020'de yatıyor. Yani Mayıs ayındaki, daha doğrusu 2020 yılında yatıyor. Çünkü biz o zaman kurumsalları zil taka taka oynadık. O kurumsallar Bitcoin alıyor, zil taka taka karşıladık onları. Bitcoin'i 10 binlerden 20, 30, 40, 50, 60'lara taşıdılar. İşte hurma tırma misali. Bunun en büyük sebebi kurumsal para burada. Bunun sebebi bu abi. Yani başka bir şey yok. Kurumsal bir hani şey vardır ya, kazan doğurduğuna inanıyorsun da kazan öldüğüne mi inanmıyorsun, o hesap. Yani kurumsallar gelirken çok güzel de giderken böyle oluyor işte. O yüzden o kadar bağlıyız. Ha, kurumsallar olmasa belki biz 70K'ları görmezdik. Yani 69 küsürleri, 70'leri görmezdik belki. Ama işte durum bu. Geldiğimiz nokta bu. Tabii şimdiki noktada mesela çeşitli FUD'lar da var. Yani çeşitli FUD adayı olmaya, yani piyasayı korkutmaya müthiş aday haberler var. Mesela işte Tether DDoS atağı yemiş ve bu atağı kabul etmiş. Yani böyle bir atak oldu ama savuşturmuş. Yani İşte %400 bin increase diyor DDoS atak üzerinden şey almış, bir request almış, yani bir şey almış Tether tarafı. O var. Grayscale mesela, Grayscale tarafında şeyimiz var. Bu arada 12 bin dolara düşmüş mesela Bitcoin o tarafta, Grayscale tarafında. İşte Bloomberg analistleri 20 bin dolar, yeni bir 5 bin dolar mı? Ben burada Bloomberg analistlerine çok fazla bel bağlanmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani şu cümleler çok mantıklı değil. Şu yeni bir bu mu? Yani 5 bin, yeni 20 bin, 25 bin mi? Bunlar 40'ta da 60, özellikle 60 bölgelerinde bu tarz benzetmeler çok yapılıyordu. Ve en önemli, en çok dikkat etmemiz gereken şey dediğim gibi teknik analizde şu an formasyondur, şudur budur falan değil. İşte bu Fear and Greed Index ve 20 bin dolar psikolojik sınırı. Onun altında zaten bizim nere var? Yani 10 bin dolar var biliyorsun. Şu an çok teknik analiz durumumuz yok. Bunu söyleyeyim. Evet, tabii bir stabil coin regülasyonu geldiği zaman ABD tarafından bunlar kripto piyasasını bir daha sallar ama şimdi önümüzdeki büyük hareketin ben geçenki setup'lı canlı yayında söylediğim gibi şeyde olmasını bekliyorum. Bu yeni ABD enflasyon verisinin açıklandığı gün, o güne dikkat etmek lazım abi. O güne dikkat etmek lazım. Yine bir iki haftası falan var. O yüzden son 2 hafta demek lazım bence bir kripto dalgasında. Bunu özellikle dikkat çekmek istiyorum. Çünkü enflasyon verisinden dolayı Fed'den bir hamle gelecek. Yani Fed'den alacağımız ateşin ilk kurşununu orada göreceğiz. Yani orada bize söyleyecek Fed ne yapacağını, orada fısıldayacak. Zaten ben söylüyorum, enflasyon verisinde bir canlı yaparız. Buralarda olun, Kripto Sözlük'te olun. Muhtemelen bir yayın yaparız. Saat kaçta? Türkiye saatiyle öğleden sonra falan. Bunlar yani bizde Türkiye saatinde böyle oluyor da bunu söylemek istedim. Evet dostlar, şöyle bir genel bir kripto analizi yapmak istedim. Yani şu an tabii ben biraz şöyle bakıyorum, son olarak şöyle toparlayayım. Ne kadar hızlı düşersek oh diyorum, yani şöyle oh diyorum. O zaman ayı sezonu o kadar kısa sürecek diye düşünüyorum. Yani umarız böyle olur. Yani düşmesi gereken seviyeye hızlı şekilde düştüğü zaman evet. Evet, bazen o bölgelerde çok uzun süre oyalandığımız da oluyor. Yani illa hızlı düştü diye hemen sezon gelecek diye bir şey yok. Hemen ayı sezonu ama boğa sezonu. Ama yani sonuçta belli bir rotasyonda tamamlamamız gerekiyor. Evet dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir hızlıca ben buradayım, yine Kripto Sözlük'teyim demek istedim. Şöyle bir hızlı bir vlog yapmak istedim. Kendine çok iyi bak. Kanala abone olup like tuşuna basmayı unutma. Uzun vadeli işte 80 bin 100 bin dolar beklentim, benim kişisel beklentim devam ediyor. Tabii ki de bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Bitcoin 10 bin dolara düşse de beklemiyorum ama 5 bin 4 bin dolara da düşse benim o 80-100 bin dolar beklentim devam eder. Çünkü biz ne çileler çektik, nerelerden geldik. Bunu yeni dostlar bilmeyebilir tabii. Yani çok düştüğü zaman çıkmayacakmış gibi geliyor. Çok çıktığı zaman da düşmeyecekmiş gibi geliyor. Böyle düşünme. Hoşça kal baba. Evet, hoşça kal.